Cüneyd Bağdadi'nin Duası. Cüneyd-i Bağdâdi Hazretleri her zaman için şöyle dua ederdi. Allah'ım sana devamlı ve büyüklüğüne layık bir hamd ile hamdolsun. Resulullah Efendimiz'e, ehli beytine, ashabına, onun bütün yardımcılarına hayırlı dualar olsun. Ya Rabbi, yerlerde ve göklerde sana itaat edenlere merhamet eyle. Ey Kerim olan Allah'ım, lütuf ve keremin hürmetine bütün günahlarımızı, hata ve kusurlarımızı affeyle. Yaptığımız zulüm ve haksızlıklar sebebiyle hasıl olan kul borçlarımızdan bizleri kurtar. Kereminle eğriliklerimizi düzelt, kusurlarımızı da hayırlara tebdil eyle. Ey dilediğini yok, dilediğini var eyleyen Rabbim! Geriye kalan ömrümüzde bizleri kötü işler yapmaktan koru. Razı olmadığın ve beğenmediğin her şeyi bizlere çirkin göster. Beğendiğin her şeyleri de bizlere sevdir. Bizlere sadece razı olduğun işleri yapmayı nasip eyle. Ve ölünceye kadar bizleri bu iyi haller üzerinde sabit kıl. İradelerimizi bu hayırlı işler için kuvvetlendir. Niyetlerimizi devamlı eyle. Her türlü hayırlı işleri yapmamız için kalplerimizi de ıslah eyle. Ya Rabbi, azalarımızı da her türlü hayırlı işlere sevk eyle. Bizleri yapmış olduğumuz hayırlı işlerde muvaffak kıl ve bizlere yardım eyle. Ya Rabbi, bizlere senden usanmayı, beğendiğin her söze koşmayı nasip eyle. Sevdiklerine ve seçtiğin kullarına nasip ettiğin ve beğendiğin her türlü hayırlı işleri yapmayı bizlere de nasip eyle. Ve yine bizlere seni devamlı olarak ölünceye kadar anma halini nasip eyle. Ya Rabbi, bizlere hayırlı ölümler nasip eyle. Ölümü bizlere bir ikram, ihsan, sana yakınlık ve neşe eyle. Ölümü bizlere pişmanlık ve işkence eyleme. Kabirlerimize neşe ve sevinç içinde girmek nasip eyle. Kabirlerimizi cennet bahçeleri ve rahmetinin indiği yer eyle. Bizleri kabirlerimizde her türlü korkulardan emin eyle. Bizleri tekrar dirilteceğin güne kadar emin ve kalpleri huzurlu olanlardan eyle. Ey bütün canlıları geleceğinde şüphe olmayan günde toplayacak olan Allah'ım!
Bizim o günden, yani tekrar dirilme gününden en küçük bir şüphemiz yoktur. Sen de bizleri o günün korkularından emin kıl ve sıkıntılarından kurtar. Yani o günün büyük sıkıntılarını bizlerden kaldır. Bizleri o günde Muhammed Aleyhisselam'ın yanında bulunanlar ile beraber haşreyle. Allah'ım, hesabımızı kolay eyle. Bizlere orada lütfunla, kereminle muamele eyle. Bizleri amel defterlerini sağ tarafından alanlardan eyle. Yine bizleri sırat köprüsünü çabuk geçen ve kendilerine gıpta edilenlerden kıl. Tartı gününde sevaplarımızı mizanda ağır kıl. Cehennemi bizlere gösterme ve onun sesini bizlere işittirme. Bizleri cehennemden ve insanı cehenneme yaklaştıracak işlerden ve sözlerden kurtar. Lütfun ve kereminle bizleri cennette kendilerine ihsanda bulunduğun peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihler ile beraber eyle. Amin.